Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir bilgisayarı format attıktan sonra yapmış olduğum ayarları size de göstermek istedim. Çoğu kişi bu ayarları yapmadığını gördüm. Benim bilgisayarım da bir tık eski. Herkesin bilgisayarı yeni olmadığını düşünerek bir videoyu çekiyorum. Öncelikle ayarlara geliyoruz. Ayarlarda yapmış olduğumuz birkaç ayarları düzelteceğiz. Buradan gizliliğe tıklıyoruz. Buradaki her şeyi kapatabiliriz. Bunlar arka planda çalışan değişik değişik şeyler. Bunların hiçbirine gerek yok. Buradaki mürekkep tanımlamayı, yazmayı kapatıyoruz. Buradaki bu dursun. Etkinlik geçmiş. Bilgisayarımda eğer etkinlikleri kaydetmesini istemiyorsanız, depolamasını istemiyorsanız buradan bunu da kapatıyorsunuz. Gerek yok. Konum dursun. Kamerayı kapatabiliriz. Mikrofon şart, o duracak. Bildirimler. Gereksiz bütün bildirimleri burada kapatmanız gerekiyor. Ben bilgisayarda o kadar fazla bir şeyle uğraşmadığım için buradaki bütün bildirimleri kapatıyorum. Hesap bilgileri gerek yok. Kişiler gerek yok. Takvim gerek yok. Ya burada kısaca her şeyi kapatabilirsiniz. İşinize yaramayan her şeyi kapatın. Arka planda çalışmasını gerektirecek hiçbir durum yok. Mesajlaşma kim kullanıyor? Mesela görevler. Kullandığınız kalsın. Kullanmadığınız bütün her şeyi burada kapatmanız daha iyi olacaktır. Çünkü yani çok fazla arka planda işlevi oluyor. O da bilgisayarı yoruyor. Hızlanmasını engelliyor. Buradaki arka plan uygulamaları kesinlikle, yani bunları kullanmıyorsanız hepsini kapatın. Çalışmasının hiçbir gereği yok. Sadece bilgisayarı yoruyor. Buradaki belgeler dursun, videolar dursun, dosya sistemi dursun. Tamam, burada yapabileceğimiz gizlilik ayarlarında başka bir şey kalmadı. Güncelleştirmeleri her daim güncel tutmanız gerekiyor. Çünkü burada performansınızı arttıracak çok fazla şey bulunuyor. Burada mesela ben bir gün güncelleme yapmışım. Bir daha bakayım güncellemem gelmiş mi? Ve eski driverlarınız ya da eksik driverlarınız varsa buradan bulabiliyorsunuz. Burada Windows Update bu konuda güzel çalışıyor. Bundan ayarlarını istediğiniz gibi değiştirip istediğiniz gibi düzeltebiliyorsunuz. Güncellemeyi beğenmiyorsanız geri alabilirsiniz. Mesela isteğe bağlı güncellemeler var. Bunları sürücü güncellemeleri mesela. Bunları indirip kurabilirsiniz. Şu anlık benim bir sıkıntım yok. Kurmama da gerek yok diye düşünüyorum. Burada da pek bir işimiz kalmadıktan sonra çıkıyoruz. Burada oyun var. Oyun moduna girip burada kesinlikle oyun modunu açıyoruz. Burada oyun modu kesinlikle açsın. Çünkü hem performans arttırıyor hem de oyunlarınızda ciddi bir artış olmasa da 5-10 FPS bir artış sağlıyor. Buradaki Xbox Game şeyini kapatıyoruz. Ekran videosunu. Zaten hiç kimse burada ekran videosu aldığını düşünmüyorum. Yakalamaları burada kapatıyoruz. Arkada bir sürekli şey yapıyor. Kaydedeyim mi, kaydetmeyeyim mi falan deyip duruyor. Burada Xbox, bunu geçelim.
Burada pek bir yapabileceğimiz başka bir şey kalmadıktan sonra buradan çıkıyoruz. Ondan sonra buradan buradaki şeyleri kaldıralım bence. Çünkü bunları çoğunu zaten kurmuyoruz ya da oynamıyoruz ya da kullanmıyoruz. Bir de burada fazla fazla şey yaptıktan sonra bilgisayarın açılışında daha yetkinlik yaratıyor. Sadece burada önemli koyduğunuz ya da sürekli aktif olarak kullandığınız şeyleri buraya koymanız sizin için daha iyi olur. Mesela şunlar kalsın çünkü bunlar kaldıktan sonra burası küçücük koya geri kaldırması sıkıntı oluyor. Buradan bu bilgisayar diyelim. Buradan özelliklere tıklayalım. Buradan gelişmiş sistem ayarlarına tıklayalım. Buradan gelişmiş performansa gelelim. Evet, burası aslında önemli bir yer. Çünkü bir sürü animasyon çalıştırıyor. Şurada da gördüğünüz üzere ne gereği var bilgisayarımda sürekli animasyon çalıştırma gereği duyduğu için sürekli performanstan götürüyor. Burada en iyi performans ayarlıyorum ben genelde. Burada siz beğendiğiniz şeyleri ayarlayabilirsiniz. Sadece burada ekran yazı tipini düzeltiyorum. Çünkü yazılar ciddi anlamda çok kötü oluyor. Burada da size göstereyim isterseniz. Bakın buradaki yazıların aslında efektleri gidiyor, kalınlaşması gidiyor ya da italikleri falan kayboldukları için kötü görünüyor. Buradan sadece ekran tipi kenarlarını düzeltmesini ayarlıyorum. Yazı tipini düzeltmesini. Yarı saydam ben seviyorum. Sürükleyince içeriğini göstermesi güzel oluyor. Yoksa böyle bir yerden bir şey sürüklediğiniz zaman bunun gibi mesela içi görünmüyor ya da böyle kare oluyor. Ben sevmiyorum pek. Bir de pencere animasyonunu küçülüp büyütüyoruz. Ben bunu da seviyorum. Bu üçün, ya bu dördü durduktan sonra diğerlerine pek gereği yok. Yani gereği olmadığı için de sadece hızlanmasını engelliyor. Bunu da kapatıyorum buradan. Ondan sonra tabii ki de Nvidia denetim masasına giriyorum. Buradan önce görüntü ön ayarlarına yapma tıklıyoruz. Buradan benim tercihim her zaman performansı alıyorum. Abi zaten bilgisayarım bir tık eski olduğu için fazla kalite önem vermiyorum. Çünkü kalitesiz oluyor. Buradan 3D ayarlarına tıklıyorum. Burada yapmamız gereken birçok ayar var. Mesela ben ne yapıyorum? Buradan kaliteyi direkt performansa çekiyorum. Yüksek performans olarak ayarlıyorum. Doku ön yüz optimizasyonunu kapalı yapıyorum. Ya buradaki gördüğünüz bütün açık şeyleri aslında kapalı yapıyorum. Sadece şuradaki doku süzme negatifini izin ver var. Onu bir aç, izin ver diyorum. Diğerlerinin hepsini kapalı yapıyorum ben. Yani bunun ayarlarını isterseniz internette araştırıp yapabilirsiniz ama gerek duymuyorum. Buradan da maksimum performansı tercih et diyorum. Burada da gölgelendirici kapatıyorum. Mesela bunu uygula diyorum.
Diğer yapmış olduğum bir değişiklik ise buraya geliyorum. Buradan Windows Defender Control yazıyorum. Bunu buradan indiriyorum. Aşağıda olması gerekiyordu. Evet. Parolası da sordummuş. Onu da bir dikkat ederiz. Direct indir diyorum. RAR'da kurmam gerekiyor. Buradan RAR indir diyorum. Çünkü yani dediğim gibi sadece bilgisayarımda şu an şöyle göstereyim. Denetim masasına baktığımız zaman hiçbir şey yok yani. Sadece ben video çekmek için aslında bunu yapmak istedim. Hiçbir şey yok. Bunların hiçbirinin hepsini kuracağım birazdan. Sadece driverlarını kuracağım. Diğerlerine pek bir önem verdiğim bir şey yok. Sadece bir Valorant indirdim, oyun oynadım. Bir de şu uygulamam var. Başka diğerlerine zaten normal herkeste olan şeyler. Bundan önce bir RAR'ı kurmam gerekiyor. Bunu kapatabilirim. Buradan Download'ı indirdi mi? Evet. Buradan indirilenler yerinden Defender kontrolü nereye indirdi? Evet, burada. Bunu sağ tıklayıp klasörü ayıkla diyoruz. Buradan Defender kontrole geliyorum. Bunun içinde bir klasör daha olması lazım. Evet. <clears throat> Buradan parolası sordum. Evet, bu şeyi evet virüs olarak algıladı bilgisayar bunu. Ben bir dakikadır. Buradan ayarlardan gerçek zamanlı korumayı kapattığım zaman sanırım bunu yükleyebileceğim. Bu aslında şu işe yarıyor.
Ben Windows Defender'ı sevmiyorum. Çünkü arka planda o kadar fazla işlev görüyor ki bu da bilgisayarımı yoruyor. Zaten artık çoğu kullanıcı bilinçli kullanıyor. Bu ayarı önermiyorum bu arada. Çünkü girdiğiniz sitelere dikkat etmezseniz kolay virüs bulaşabiliyor. Ama ben dikkatli kullanıyorum bilgisayarı, zaten fazla da bir şey oradan onu indirip oradan onu kur yapmıyorum. Bu ayarda sürekli benim kullandığım uygulamalarda olsun, diğer uygulamalar biraz kastırıyor. Windows Defender sürekli kontrol etmeye çalışıyor bilgisayarı da arka planda çok fazla işlevi sunmaya çalışıyor. Arka planda çok çalıştığı için de bilgisayarı bir tık yoruyor. O da pek performans kaybı yaşatıyor bana. Ondan dolayı ben Windows Defender'ı burada komple kaldırmayı düşünüyorum. Kaldırıyorum da zaten. Devre dışı bırak diyorum. Arka planda çalışmasını istemiyorum. Şey yapılmasını istemiyorum. Bunun onun ileriki vakitlerde değeri etkinleştirmek istersen bu uygulamadan geri Windows Defender'ı etkinleştir diyorum. Ama pek kullandığım bir uygulama değil. Zaten bilinçli kullanıyoruz artık bilgisayarlarımızı. O yüzden pek bir önemi olmuyor açıkçası. Burada diğer yaptığım bir ayar ise şuradaki uygulamaları ya da şu alt paneli, görev yöneticisini diyelim komple. Burayı ben genelde sade kullanmayı seviyorum. Mesela şu arka planda bir sürü uygulama açık geliyor mesela. Bu neden açık mesela? Kapatalım mesela bunu. Ondan sonra Skype neden açık mesela? Skype'ı kapatalım. Bunlar mesela şurada geliyorum. Genel yönetici düğmesini göstermesini istemiyorum. Şu ayarı ben kullanmıyorum. Zaten alt tab yaparken buna geçiyoruz. O yüzden buna gerek olduğunu düşünmüyorum. Bunu kapatıyorum. Ara çubuğunu ben bunu arama kutusu olarak kullanmayı daha çok seviyorum. Burada kullanmadığım olarak Microsoft Edge'i kullanmıyorum. Mail'i burada kullanmıyorum. Bu üçü burada durabilir. Şu üçünü kullanıyorum. Hatta denetim masasında başlangıca sabitle, direkt görev çubuğuna sabitle diyorum. Bunu da burada çok sık kullandığım için bunlar burada durmasını seviyorum. Ondan sonra şu bulut, ya bilmiyorum bunu kullanan cidden var mı ama haber nasıl direkt kaldırıyorum. Çünkü sürekli güncellemeye çalışıyor aşağıda. Sürekli bu da interneti hem kullanmaya çalışıyor hem arka plandaki sistemi yoruyor. Bir tık da fazla yormasa da bir tık etkisi olduğu için ben kaldırmayı daha çok seviyorum. Tamam, burada başka bir şey yapmam gerekmiyor.